Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir poğaça, daha doğrusu açma tarifi vereceğim. İçleri boş, bunu belirteyim. Bol tereyağlı, pufidik, yumuşacık, o kadar güzel bir poğaça ki anlatamam sizlere. Şöyle iç kısmını da sizlere göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şekilde. Umarım sizler de bu tarifi denedikten sonra memnun kalırsınız. Yorum kısmına da <clears throat> bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geniş bir kasenin içerisine bir paket yaş mayayı elimle bu şekilde üfeledim iyice. Şöyle göstereyim. Oda sıcaklığında beklemiş olması gerekiyor. E, dolu olarak bir tam yemek kaşığı da toz şekerimizi mayamızın üzerine ilave edelim. Yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar sütümüzü de mayamızın içerisine ekliyoruz. Ilık bir şekilde olacak. Ben az önce ocakta ılıttım. E, serçe parmağınızı böyle içerisine değdirdiğiniz zaman elinizi yakmayacak ama soğuk da olmayacak. Tam ortası olması gerekiyor. İyice karıştıralım. Şeker, maya ve süt iyice birleşerek aktifleşmesi gerekiyor. Evet, maya iyice çözüldüyse artık tamamdır. Şimdi bir beş dakika kadar mayamızın aktifleşmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, beş dakika kadar beklettim. İyice e, aktifleşti mayamız. Şimdi sırayla malzemelerimizi ekleyelim. Burada tam bir yumurta var. Bir tane de yumurtanın akı var. Sarısını ayırdım. Onu üzeri için kullanacağız. Bir çay bardağı kadar da sıvı yağ var. Bir su bardağından şöyle göstereyim. İki parmak eksik olacak şekilde de yoğurdum var. Ee, yoğurdun sulu kısmını kullanmanızı tavsiye ederim. Benimki sulu değildi ne yazık ki. O yüzden böyle eklemek zorunda kaldım. Ee, tam bir yemek kaşığı kadar da tuzum var. Tuzumu da ilave ediyorum. Şimdi iyice bir karıştıralım. Evet, tamamdır artık. Şimdi yavaş yavaş un ilavesinde bulunacağız. Ee, en son hamurumu yoğurduktan sonra sizlere ne kadar e, un kullandığımı söyleyeceğim. Ele yapışmayan cıvık bir hamur olacak. Yani e, çok yumuşak olması gerekiyor, öyle söyleyeyim. Cıvık da değil. Yavaş yavaş unu ilave edelim.
Arkadaşlar şimdi bu şekilde yoğurdum. Ee, şu ana kadar toplamda altı su bardağı kadar bir un kullandım. Şimdi içerisine yüz yirmi gram kadar bir tereyağı ekleyeceğim. Oda sıcaklığında beklemiş ve yumuşamış olan. Tereyağımızı da ekleyerek birazcık daha yoğuracağız. Ee, en son kıvamına yeniden bakacağım, cıvıklığına. Ona göre belki yeniden un ilavesinde birazcık daha bulunabiliriz. Öncelikle bir tereyağını iyice yedirmemiz gerekecek. Çok azıcık daha böyle birazcık unu eklemek istiyorum. Yani hemen hemen yarım çay bardağı kadar daha ekleyeceğim. Bir iki daha yoğurduktan sonra artık tamamdır. Çok cıvık bir hamur olması gerekiyor çünkü. Ee, hani güzel bir sonuç elde edebilmemiz için yumuşak, böyle hafif cıvık olan bir hamurumuz olması lazım. Kesinlikle sert olmayacak. Unumuzu kontrollü bir şekilde eklememiz gerek bu yüzden. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Şimdi e, bunu streçleyeceğim kapağını. Yaklaşık sıcak bir ortamda kırk beş dakika ile bir saat arası mayalandıracağım. Hamurumun kıvamını da sizlere göstereyim. Bakın yumuşacık, pufidik bir hamurumuz oldu. Şimdi birazcık dinlendirelim hamurumuzu. Evet arkadaşlar, hamurum artık mayalandı. Bakın bayağı bir e, mayalandı. Tam elli dakika kadar beklettim. Bunu da belirteyim. Şimdi bir kabın içerisine sıvı yağını aldım. Elimi güzelce yağlıyorum. Çünkü elimize yapışma riski çok çok fazla yüksek. Diğer türlü uğraşmayalım hamurumuz cıvık olduğu için. Hafiften şöyle bir havasını alıyorum. Hamurum çok güzel oldu bu arada. Tam istediğim kıvamda. Şimdi küçük bir beze aldım. Yaklaşık mandalina büyüklüğünde şöyle göstereyim. Ee, nereye kullanacaksınız orayı şöyle hafiften yağlamanızı tavsiye ederim sizlere.
İstediğiniz şekilde e, şekil verebilirsiniz. Ben çok fazla uğraşmayacağım. Şöyle bir şekil veriyorum. Koyuyorum. Mandalina büyüklüğünü geçmiyorum. Tabi dediğim gibi hani istediğiniz şekli verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bakın bu şekilde şeklini veriyorum. Evet arkadaşlar, iki tepsi yaptım. Diğer tepsi yan tarafta. on beş dakika kadar da tepsi mayası için beklettim. Zaten fazlasıyla belli oluyor. Bir tane yumurta sarısını ayırmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi onu alalım. Çok azıcık da bir zeytinyağı ekleyelim. Zeytinyağı daha güzel kızarmasını sağlar. İyice çırpıyoruz. Her tarafına şimdi yumurta sarımızı süreceğiz. Eğer ki yetmezse bir tane daha yumurta sarısı kırabilirsiniz. Ben hepsini içine sığdırmaya çalışacağım.
Şimdi yüz seksen derecelik fırınıma altlı üstü pişene kadar e, gönderiyorum fırınıma. Şunu belirteyim, ben yüz seksen derecede pişiriyorum ama herkesin fırını aynı değildir. Bunu da belirtmek istiyorum. İyice kızarana kadar pişe dursun. Evet arkadaşlar, artık poğaçalarımız hazır gördüğünüz gibi. Hepsi pişti. Yaklaşık yirmi dakikada yüz seksen derecelik fırında pişirdim. Soğuması için üzerine bir örtü örttüm. Ee, birazcık dinlendirin, ondan sonra servis etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Bakın poğaçamın son halini şimdi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şu yumuşaklığına bir bakın diyorum. O kadar güzel oldu ki. Ee, ben içini boş yaptım. Siz dilerseniz içerisini dolu yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ee, ben bunu yapma amacım, yani bu şekilde yapma amacım içerisini sandviç olarak kullanmaktı. Çünkü çocuğum bunu çok seviyor. İçerisine domates, zeytin, işte peynir istediğinizi koyabilirsiniz. Sandviç ekmeği gibi de olabilir. Bol tereyağlı yaparsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. Bu ölçülerle bir böyle tepsi çıktı. Bir de bunun yarısı kadar ayrıyeten bir tepsi daha çıktı. Ki zaten ben şekillerini büyük verdim. Birazcık daha küçük yapsaydım eminim daha fazla çıkardım. Altlı üstlü çok güzel bir şekilde pişti. Umarım sizler de bu tarifi denersiniz ve denedikten sonra da mutlu olursunuz, memnun kalırsınız. Lütfen yorum kısmına belirtin deneyen arkadaşlar. Çok sevinirim. İnşallah yeniden yeni videolarda görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın.